Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz renkli çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Çantamıza ilk olarak büyükçe bir motif örmekle başlıyoruz. Daha sonrasında ikiye katlıyoruz. Bakın bu şekilde yarım şeklinde bir form veriyoruz. Çantamın iç kısmına ben bu şekilde astarlama ve fermuarını da diktim. Gayet güzel oldu. Bu çanta fermuar ve astar gerektiren bir model. Şöyle de göstereyim. Gayet güzel yazlık bir çanta elde etmiş oldum. Şöyle minik bir, bir askı yaptım ben. Bilekte rahatça kullanabilmek adına. Siz burada dilerseniz daha büyük de bir askı kullanabilirsiniz ya da zincirlerden de bir askı yapabilirsiniz. Gayet güzel olacaktır. Şöyle kullanmış olduğum iplerden bahsetmek istiyorum. Bu çanta modeli için bakın birer tane bu şekilde iplerim vardı. Siz burada tek renk de yapabilirsiniz. Ben iki renk tercih ettim. Bu iplerden bakın şöyle iplerim artmış oldu bile, birer yumak vardı. Yani bu şekilde iki yumak alırsanız iki tane çanta elde edebilirsiniz. Siz burada farklı yapıda ipler de tercih edebilirsiniz. Kağıt ip olur, rafya ip olur ya da e, polyester makrome ipleri de olur. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Ben pamuklu makrome ipi tercih ettim ki bu şekilde renkli, yaza uygun bir çanta elde edeyim diye. Videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi çantamızın yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. İpimin markası bu şekilde Fold Yarn ve pamuklu makrome ipi kullanıyorum. Bakın ipim yüzde yüz pamuk, e, koton bir iptir. Şöyle etiket bilgilerine baktığımızda ise bir buçuk iki milim kalınlığında diye belirtilmiş ve iki yüz on metre diye yazılmış bu şekilde. İpime uygun olarak da dört buçuk numarada tığımı kullanacağım. Şimdi burada ilk olarak çantamızın büyük motifini öreceğiz. Daha sonrasında ikiye katlayıp çanta formunu vereceğiz. Ben iki renk kullanacağım. Siz dilerseniz tek renk de yapabilirsiniz ya da her sırada farklı renklerde kullanabilirsiniz. Şöyle diğer ipimi kenara alıyorum. Orta kısmından ipimi çıkardım ve o şekilde öreceğim. İpimi parmağıma doladım. Şöyle sihirli halkamı yapıyorum. Tığımı aradan yerleştirdim ve burada bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi doladım. Sihirli halkanın içerisine battım. İpimi çekiyorum. Bir tane ikili trabzan ördüm. Bu zinciri de bir trabzan olarak sayıyorum. Araya bir, iki tane zincir, tığım üstü ipimi doladım. Sihirli halkanın içerisine batıyorum. İpimi çekiyorum. bir, İki tane yan yana ikili trabzanımı örüyorum. İlerledikçe bu kısa kalan ipimi de şöyle çekip orta kısmı kapatıyorum. Daha sonrasında yine iki tane zincir, tığım üstüne ipimi doladım. Sihirli halkanın içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzan, tekrar batıyorum. Bir tane daha ikili trabzanımı bu şekilde örüyorum. Bakın bu şekilde ikili trabzan gruplarımızı toplamda altı tane öreceğiz. Araya iki tane zincirimi çektim. Yine kısa kalan ipimi şöyle çekip orta kısmı kapatıyorum. Tığım üstüne ipimi doladım. Tekrar sihirli halkanın içerisine battım, ipimi çektim. Bir tane ikili trabzan. Tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanımı ördüm. Bakın birinci grubum iki, üç, dört tane ördük. iki zincir. Tekrar batıyorum. bir, iki tane ikili trabzan, iki zincir. Son grubumuzu da bu şekilde örüyoruz ve altıya tamamlıyoruz. Bakın ikili trabzan gruplarımızı, bakın iki, dört, altı. Şimdi iki tane zincirimi çektim araya. Şu kısa kalan ipimi iyice çekiyorum. Bakın orta kısmını iyice kapatıyorum. Boşluk kalmamasına dikkat edelim. Daha sonrasında başta yapmış olduğum, bakın burada iki tane ikili trabzanım var. Zincirden sonra gelen şu ikili trabzanın tepesine battım. İpimi çektim. Bu çektiğim ipi tığımdaki ipten çıkartıyorum. Bir tane de zincirimi çektim. Burada artık ipimi kesiyorum. Diğer ipime geçeceğim. Bakın şöyle ipimi çıkartıyorum. Diğer renkli ipimi alıyorum. İpimi parmağıma doluyorum. Bakın şöyle tığımı yerleştirdim. Bir tane zincirimi çekiyorum. Tığım üstü ipimi doladım. Şimdi burada ikili trabzanlardan tekrardan gruplar öreceğiz. Şu iki zincir çektiğimiz boşluğa battık. Herhangi bir boşluğa batabilirsiniz. Bir tane ikili trabzan ördüm. Tekrar tığım üstü ipimi doladım. Aynı boşluğun içerisine tekrar batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan ördüm. Bakın iki tane ikili trabzan. İki zincir. Aynı boşluğun içerisine tekrardan bir, iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Arada ilerlerken bu kısa kalan iplerimi de yürütüyorum ki temiz bir görüntü olsun diye. Daha sonrasında uğraşmıyorum çünkü. Bir, iki tane zincir, tığım üstü ipimi doladım. Yandaki iki zincirlik boşluğun içerisine batıp bir, iki tane ikili trabzan, iki zincir. Aynı boşluğun içerisine tekrardan bir, iki tane daha ikili trabzanımı örüyorum. iki zincir araya, yandaki boşluğun içerisine batıyorum. Bakın yine kısa kalan iplerimi yürütüyorum.
Bir, iki tane ikili trabzan, iki zincir. Aynı boşluğun içerisine tekrardan iki tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Şöyle de göstereyim. Bakın ilerlerken şöyle elinizle düzeltin. Şimdi sıra sonuna gelene kadar her boşluğumuzu bu şekilde iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan şeklinde dolduralım. Aralarda yine ikişer tane zincirimizi çekelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Yine araya iki tane zincirimi çektim ve başta yapmış olduğum trabzanın tepesine batıyorum. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartarak kaydırmamı yaptım. Bir tane de zincirimi çekiyorum ve burada artık ipimi kesiyorum. Şimdi ikinci sıramızda bu şekilde tamamladık. Pembe ipimi alıyorum. İpimi parmağıma doladım. Bir tane zincirimi çekiyorum. Şimdi burada fıstık modelimizi kuracağız. Tığımın ipimi doladım. Burada herhangi bir iki zincirlik çektiğimiz boşluklara batabilirsiniz. Şuradaki boşluğa batacağım ben. Şimdi buraya bir tane ikili trabzanı yaptım. Bakın diğer ipim tığımda. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Tekrar batıyorum. İlk iki ipimi çıkıyorum. Diğer ipim tığımda. Tekrar tığım üstü ipimi doladım. Aynı boşluğa tekrar battım. İpimi çektim. İlk iki ipimi çıkıyorum. Diğer ipim tığımda. Bakın bu şekilde dört tane ipim var burada. Hepsini tek seferde topluyorum. Araya bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığım üstü ipimi doladım. Daha sonrasında iki zincirlik sıra gelen boşluğa batıyorum. İlk iki ipimi çıktım, diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Aynı boşluğa tekrardan battım. İlk iki ipimi çıktım, diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Tekrar batıyorum. İlk iki ipimi çıktım, diğer ipim tığımda. Bakın üç kere aynı işlemi uyguluyoruz. Şu da zincirden kalan ipimiz. Tığımızın üstünde dört tane ipimiz var. Hepsini tek seferde topluyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Tığım üstü ipimi doladım. Sıra gelen iki zincirlik boşluğa battım. İlk iki ipimi çıktım, diğer ipim tığımda. Tekrar doladım, tekrar batıyorum. İlk iki ipimi çıktım, diğer ipim tığımda. Tekrar doladım, tekrar battım. İlk iki ipimi çıktım, diğer ipim tığımda. Bu şekilde dört tane ipim var. Tek seferde topluyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Şimdi bu şekilde sıra sonuna gelene kadar fıstık modelimizi kuracağız. Her boşluğu bu şekilde doldurup sıra sonuna kadar gelelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane fıstık modelimizi kurmuş olduk. Sıra sonunda dört değil üç tane zincirimizi çekiyoruz. Çünkü kapatırken burada kaydırmamızı da bir zincir olarak kabul edeceğiz. Şimdi fıstığın tepe noktasına battım. İpimi şöyle kaydırıyorum. Bir tane de zincirimi çekiyorum ve yine burada ipimi kesiyorum. Diğer ipime geçeceğim.
Şöyle bu kısa kalan ipimi de şöyle yandan içeriye doğru atıyorum. Yine ilerlerken bunu da iç kısmından yürüteceğim. Bakın gayet güzel ilerliyor. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Parmağıma doladıktan sonra bir tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi doluyorum. Yine herhangi bir noktadan başlayabiliriz. Şu boşluklarımızı ikili trabzanlarla dolduracağız. Şimdi buraya battım. Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Tığım üstü ipimi doladım. Şu kısa kalan ipimi şöyle araya alıyorum ki içeriden yürüteyim. Bir tane daha ikili trabzan ördüm. Tekrar batıyorum. üç. Tekrar battım dört. Tekrar batıyorum beş ve tekrardan buraya battım. altı tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Bakın sıra sonuna gelene kadar bu boşluklarımızı altı tane ikili trabzanla dolduracağız. Şimdi tığım üstü ipimi doluyorum. Bu fıstık modelin tepesine batmıyorum. Yanına geçtim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ikili trabzanımı ördüm. Şimdi yandaki boşluğa geçeceğim. altı tane ikili trabzan, altı tane ikili trabzan şeklinde sıra sonuna kadar gelelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın hep ikili trabzanlar halinde sıramı tamamladım. Şimdi sıramızı kapatırken ilk yaptığımız ikili trabzan tepesine direkt batıyorum. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartarak kaydırmamı yaptım. Bir tane de zincirimizi çekiyoruz burada. Şimdi ipimi kestim. Şöyle ilmeğimi çıkartıyorum. Yandaki ikili trabzanın tepesinden bu kısa kalan ipimi şöyle geriye atıyorum. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Parmağıma doladım. Renk geçişlerimiz hep bu şekilde. Bir tane zincirimi çekiyorum. Şimdi herhangi bir ikili trabzan grubun ilk ikili trabzana batabilirsiniz. Bu sıramızda her bir ikili trabzan tepesine sık iğne yapacağız. Şimdi şuradaki grubumun ilk ikili trabzana direkt batıyorum bakın. Şöyle ipimi sabitledim. Yandaki ikili trabzan tepesine batarken şu kısa kalan ipi de aradan yürüteceğim için şöyle aldım. Bir tane sık iğne örüyorum. Yanına geçtim. Bir sık iğne, yanına geçiyorum bir sık iğne, yanına geçtim bir tane sık iğne şeklinde her bir ikili trabzanın tepesine bu şekilde batıyorum ve birer tane sık iğne öreceğim. Şimdi her birinin tepesine birer defa batıp sıra sonuna kadar gelelim. Bu sırada eksiltme veya arttırma yapmamaya dikkat edin. Her grubumuzda altı tane olduğu için her birinin tepesine bakın şu gruba altı tane altı tane şeklinde sayıp sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne halinde geliyoruz.
Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın sık iğnelerimizi ördük. Burada sıra sonuna geldiğimizde ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıp şu şekilde ipimi kaydırıyorum. Bir tane de zincirimi çektim. Burada artık ipimi kesiyorum. Şöyle ipimi çıkardım. Diğer ipimi alıyorum. Yine parmağıma doladım. Bir tane şöyle zincirimi çektim. Tığım üstüne ipimi doluyorum. Yine herhangi bir sık iğnenin tepesinden başlayabilirsiniz. Şu alt sıradaki grubun ilk sık iğnesine şöyle batıyorum. Bir tane ikili trabzanı yarım bir şekilde çıktım. Diğer ipim tığımda. Tığım üstü ipimi doladım. Yandaki sık iğneye battım. Yarım bir şekilde bakın ilk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Yandaki sık iğneye geçtim. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Bakın zincirden kalan ipim ve üç tane de yarım trabzanlarım var. Tek seferde topluyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane zincir. Tığım üstü ipimi doladım. Şimdi yandaki sık iğnenin tepesine yine ilk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Yandaki sık iğnenin tepesine battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tığım üstü ipimi doladım. Yandaki sık iğnenin tepesine batıyorum. İlk iki ipimi çıkıyorum. Diğer ipim tığımda. Bakın zincirden kalan ipim ve yarım trabzanlarımdan kalan iplerim var. Tek seferde toplayıp bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Şimdi sıra sonuna gelene kadar bu şekilde devam edeceğim. Tığım üstü ipimi doladım. Yandaki sık iğnenin tepesine battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tekrar doladım. Yandaki sık iğnenin tepesine battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. Tığım üstü ipimi doladım. Yandaki sık iğnenin tepesine battım. İlk iki ipimi çıktım. Diğer ipim tığımda. dört tane ipim var. Tek seferde topladım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. En son yine burada üç tane zincirimi çektim ve baştaki bu fıstık modelinin tepesine batıp şöyle ipimi kaydırıyorum. Bir tane de zincirimi çektim. Burada artık ipimi kesiyorum ve diğer ipime geçeceğim. Şimdi bu sırayı da birlikte öreceğiz. İpimi parmağıma doladım. Bir tane zincirimi çektim. Tığım üstüne ipimi doladım. Herhangi bir boşluktan başlayabiliriz. Şimdi buraya bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Tığım üstüne ipimi doladım. Tekrardan aynı noktaya batıyorum. Şu kısa kalan ipimi de yürüteceğim. Bir tane ikili trabzan. Tekrar batıyorum ve üç tane ikili trabzanla bu zincirimin boşluğunu doldurdum. Tığım üstüne ipimi doladım. Hemen bakın yandaki fıstık modelin şu tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan ördüm. Şimdi yanına geçiyorum. Yandaki boşluğa bir, iki, üç tane ikili trabzan. Sıra gelen fıstık modelin şu tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Yanına geçtim. bir, iki, üç tane ikili trabzan. Fıstık modelinin şu tepe noktasına bakın bir tane ikili trabzan. Şöyle de göstereyim. Boşlukları üçer tane ikili trabzan, fıstığın tepesine bir tane ikili trabzan şeklinde bu sıramızda tamamlıyoruz. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna gelip sıramı kapattıktan sonra bakın en son şu sırayı anlattım size. Bundan sonra bir sıra diğer ipimle sık iğne ördüm. Bir sıra dümdüz ikili trabzan ördüm. Bakın farklı bir şey yok. Bu ikili trabzan grubumdan sonraki sıralarım düz ikili trabzan ve sık iğne olduğu için oraları göstermedim. Bir sıra sık iğne, bir sıra ikili trabzan, bir sıra sık iğneyi ördüm. Şimdi en son sıramı yine sizinle birlikte öreceğim. İpimi parmağıma doladım, bir tane burada zincirimi çektim. Bakın burada farklı bir şey yok dediğim gibi. Şimdi video dışında e, öremeyenler için şöyle göstereyim. Bakın en son bu grubumu ördüm sizinle beraber. Daha sonrasında dümdüz her bir ikili trabzan tepesine birer defa batıp sık iğne ördüm. Daha sonra yine sık iğnelerin üstüne birer tane batıp ikili trabzan ördüm. Daha sonraki sırada da her birinin tepesine birer defa batıp sık iğne yaptım. Şimdi son ikili trabzan grubumu da sizinle birlikte öreceğim. Bir tane zincirimi çektim, tığım ipimi doladım. Şimdi bu başlangıç yaptığım noktanın hemen şu tepe noktasına batıp bir tane ikili trabzan, yanına geçtim. Bir tane ikili trabzan, yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yani her bir sık iğnenin tepesine birer tane batıp bu şekilde ikili trabzanlarımı öreceğim. Sıra sonuna gelene kadar şöyle de göstereyim. Şimdi sıra sonuna kadar bir sıra ikili trabzanlarımızı örelim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın bir sıra her bir sık iğnenin tepesine birer defa batarak ikili trabzanlarımı ördüm. Başlangıç yaptığım noktaya kadar geldim. İlk yaptığım ikili trabzanın tepesine batıp şöyle ipimi kaydırıyorum. Bir tane de zincirimi çekiyorum ve ipimi burada kestim. Şimdi diğer ipimi alacağım. Son sıramızı ip yürütme yapacağım. Bakın şöyle yan taraftan kısa kalan ipimi içeriye doğru atıyorum. Şimdi burada eğer eliniz çok sıkıysa, bu son sıradan bahsediyorum. Eliniz çok sıkıysa ara ara çift de batabilirsiniz. Elinizin ayarına göre yapabilirsiniz o noktada. Şöyle ikiye katlayıp kullanacağım için şöyle de göstereyim. Bakın sıkıntı yok benim ördüğüm parçada. O yüzden söylemek istedim bu detayı da. Şimdi son sıramı diğer ipimi alıyorum. Parmağıma doladım, bir tane zincirimi çektim. Herhangi bir ikili trabzan tepesine şuradan batıp şöyle ipimi kaydırıyorum bakın. Yandaki sık iğnenin tepesine şöyle batıyorum. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartıyorum. Yanına geçiyorum. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartıyorum.
Bakın yanına geçiyorum. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartarak kaydırmamı yapıyorum. Bakın ip yürütmeyi bu şekilde yapıyoruz. Yandaki ikili trabzan tepesine battım. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkardım. Bakın yandaki trabzan tepesine battım. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartıyorum. Yanına geçtim, ipimi çektim. Yanına geçiyorum, ipimi kaydırıyorum. Bakın son sıramızda bu şekilde olacak. Şöyle katladığımızda bakın görüntümüz bu şekilde oluyor. Şimdi sıra sonuna gelene kadar her bir ikili trabzan tepesine batıp ipimi yürütüyorum. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın bu şekilde ip yürütmemi yaptım. Başlangıç noktasındayım şu anda. İlk yaptığım şuradaki kaydırmanın tepesine batıyorum. Tekrardan burada ipimi kaydırıyorum. Bir tane de zincirimi çektim ve ipimi artık burada kesiyorum. Ben çantamın bu motifini ütülemesini yaptım. Arka kısmından çok bastırmadan hafif. Zaten şu şekilde kullanacağım için bakın gayet güzel görünüyor. Şimdi şu çantamın iç kısmına ben astarlama yapacağım. Ama yine de şu kısa kalan iplerimi şöyle içeriye doğru iyice yürüteceğim. Sökülme olmaması adına bakın bunları şöyle içeriye doğru çekiyorum. Şu iki ipimi de yine içeriye doğru iyice yürüteceğim. Da örmüş olduğum motifin santim ölçüsünden bahsetmek istiyorum. Bakın şöyle baktığımızda, şu şekilde baktığımızda toplam olarak otuz santim uzunluğunda bir motif örmüş oldum. Şöyle ikiye katladığımızda çantamızın boyutu bu şekilde olacak. Bakın şu şekilde baktığımızda da on beş santim uzunluğunda bir çanta boyutu elde etmiş oldum. Eğer daha fazla örüp boyunda farklılık yapmak istiyorsanız buradaki sık iğne sırasını tekrar örüp bir sonraki sırada yine ikili trabzanlar örüp aralarda çift batarak arttırmalarınızı yapıp o şekilde motifinizi büyütebilirsiniz. Ben çantamın iç kısmına astarlama yapacağım. Şöyle astarlı kumaşımı da göstermek istiyorum. Daha astarımı kesmedim. Bakın bu şekilde Amerikan bezi kullanacağım ve ağız kısmına fermuar dikeceğim. Bakın kumaşımı şöyle çantama yerleştireceğim. Çantamın boyutunda etrafından keseceğim. Daha sonrasında elimle bakın şöyle ikiye katlayıp dikiş payını da vereceğim tabii ki de. Şöyle incecik etrafından dikip daha sonrasında ikiye katlayacağım bu şekilde. Hem fermuara dikip hem de astarını dikiyor olacağım. Şimdi çantamı şöyle kenara alıyorum motifimi. Şimdi tutmak için bilekte de bir kulp örmek istiyorum. Onun için de şöyle ipin parmağıma doladım. Burada bir, iki tane zincirimi çekiyorum. Bakın geriye dönüyorum. Birinci zincirimin içerisine şöyle batıyorum, ipimi çekiyorum. Tığımda iki tane ipim var. İki ipimi aynı anda örüp bir tane sık iğne yaptım. Örgümü şöyle çeviriyorum. Bakın şu yandaki çizgiye batıyorum, ipimi çektim. Tığımda iki tane ipim var. Bakın bir tane sık iğne yaptım. Örgümü çeviriyorum. Şuradaki iki ipe aynı anda batıyorum.
İpimi çekiyorum. Bir tane sık iğne, örgümü çevirdim. Hemen şuradaki iki çizgi olan ipime batıyorum. İpimi çektim. Bir tane sık iğne ördüm. Örgümü çeviriyorum. Yine aynı noktaya battım. Bir tane sık iğne. Örgümü çevirdim. Hemen şuradaki çizgiyi ilmeğe batıyorum. Bu şekilde bir tane sık iğne örgümü çevirdim. Şuradaki iki ipime aynı anda batıyorum. Bir tane sık iğne örgümü çeviriyorum. Oluşan şu iki çizgiye batıyorum. Bir tane sık iğne. Şimdi bunu da istediğim uzunluğa gelene kadar örüp tamamlayacağım. Askıyı da gösterdiğim şekilde ördüm. Bunu kendi bileğinizin üstünde bir ölçü alabilirsiniz. Bakın bu şekilde bir ölçü aldım ben. Şimdi bunun santim ölçüsünü de vereyim fikir olması açısından. yirmi yedi santim uzunluğunda örüp tamamlamış oldum. Şimdi burada uzunca bir ip bırakacağım. Şu kadar yeterli. Bir tane zincirimi çekiyorum. Daha sonrasında iki ucu birleştirebilmek için şu ayırmış olduğum ipime yün iğnesini yerleştirdim. Askımı şöyle düzgünce yerleştiriyorum. Karşı noktasına direkt batıyorum. Karşılıklı şöyle ilmeklerimi birleştireceğim. Bir ilmek buradan alıyorum. Bir ilmek karşılık noktasına batıyorum. Ve bu şekilde birleştiriyorum. Şöyle ilmek aralarından yürütüyorum. Şöyle aşağıya doğru yürüteceğim. Daha sonra da fazla kalan ipimizi keseceğiz. Şöyle fazla kalan ipimi de kesiyorum. Şu karşı tarafta kalan, şu kısa kalan ipimi de tığımın yardımıyla şöyle yine ilmek aralarından çekip bunu da yok edeceğim. Evet, bu şekilde bilek için askımı da örmüş oldum. Şöyle kancalı bir aparat kullanacağım. Bunu açıyorum. Bakın aradan şöyle içerisine alacağım. Bakın içerisine yerleştirdim. Bunu da bu şekilde çantamın kenar bölgesinden sabitleyeceğim. Şimdi sıra geldi çantamın astarını ve fermuarını dikmeye. Şöyle iç kısmını çeviriyorum. Burada astarımı alıyorum. Daha sonrasında bakın şöyle ikiye katlayacağım. İyice kumaşımı yerleştiriyorum. Bakın kumaşıma dikiş payını da verdim. Şöyle bir fermuar kullanacağım ben. Çantamın boyutunda fermuarımı aldım. Şimdi bunu ben dikiş makinesinde dikeceğim için hem çantamın fermuarını hem de astarını. Fermuarımı şöyle çantamın iç kısmına bakın şöyle yerleştireceğim.
Ve sabitleyeceğim iğneyle. Daha sonrasında dikiş makinesinde dikeceğim. Şöyle ilk olarak buraya bir tutturayım. Daha sonrasında bakın çantamın ara kısmına fermuarımı yerleştiriyorum. Ve astarımı da şöyle ikiye katlayıp iç kısmından yerleştiriyorum. Bakın bunu da buraya şöyle tutturuyorum. Yine dikerken düzelterek dikeceğim. Şimdilik şöyle dursun. Yine astarımı ikiye katlıyorum. Dikiş payını içine veriyorum. Ara yere bakın fermuarımı yerleştiriyorum. Kumaş ve çantanın arasında kalıyor fermuarım. Bunu bu şekilde dikeceğim. Daha temiz bir görüntü için. Bakın bunu buraya bu şekilde sabitliyorum. Etrafından geçerek bu şekilde dikeceğim. Arka tarafı da yine aynı şekilde dikeceğim ve çantamı tamamlamış olacağım. Şimdi dikiş makinesi e, burada ekrana sığmadığı için dikişi nasıl yaptığımı göstermeyeceğim ama elinizle de dikebilirsiniz dediğim gibi. Bakın arasına yerleştiriyorum ve bu şekilde sabitleyeceğim. Şimdi fermuarımı ve astarımı çantama sabitleyip geliyorum. Çantamın iç kısmını astarlamasını ve fermuarlamasını da yaptım. Bakın bu şekilde gayet güzel temiz bir görüntü elde ettim. Şimdi çantamı şöyle kapatıyorum. Hazırlamış olduğum askısını da şöyle kancasını açıyorum. Bakın şu noktaya ilmeklerimin arasından geçiriyorum. Karşı noktasından da yine geçirdim ve burayı bu şekilde kapattım ve bilekteki bu askıyı da tamamlamış oldum. Gayet güzel oldu çantam. Evet, çantamın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.